Selamünaleyküm. Ee, bir, <laughs> bir geceyi daha atlattık. Yani mucizevi bir şekilde atlattık bu geceyi. Ee, gece boyunca e, aslında bekledik. Ee, bir İsrail büyük bir savaş gemisinin de Aşdod'dan yola çıktığını öğrenmiştik. Ee, dedik kesinlikle bugün bize müdahale edecekler. Ee, geldiler Alma'ya, Sirius'a saldırdılar. Ee, binmeye çalıştılar gemiye ama binemediler. Taciz ettiler, etrafında döndüler. Ee, ama dalgalardan dolayı muhtemelen e, binemeyip geri döndüler. Ve Allah'ın izniyle bir geceyi daha atlatmış olduk. E, sıfır uykuyla e, heyecan içerisinde bir gece geçirdik. Ama yolumuza tam gaz devam <laughs> ediyoruz. Ee, inanılmaz yani, aklım ermiyor ama bir gecemiz kaldı. Sadece bir gece. Allah yollarımızı açarsa, nasip olursa, e, bu geceyi de atlatırsak yarın yani öğlen saatlerinde inşallah Gazze'deyiz. E, bilmiyorum nasıl geliyor hissiyatı ama ben çok çok mutlu hissediyorum. Çok e, ümitliyim hala. Ümidim artmış durumda. Özellikle bu geceyi atlatmamız e, çok beklediğimiz bir şey değildi açıkçası. Yani çok baskı vardı üzerimizde. E, işte Allah Teala ol dedi mi oluyor. E, dualarımızı artıralım inşallah. E, inşallah bir şekilde e, önümüzdeki geceyi de atlatırsak inşallah Gazze'deyiz. E, yıllardır yapılamayan şeyi yapmış olacağız. E, dualarınızı eksik etmeyin. Selamünaleyküm.